Takımın golcüsü Canberk. <laughs> İki hafta önce burada ben atmaya, takım kazanmaya devam edecek dedin. Atıyorsun ama üçer üçer atmaya başladın. Neler söyleyeceksin?
Yani e, üç tane attığım için, hat-trick yaptığım için mutluyum tabii. Ama e, sahada herkes emek veriyor. Herkes muhteşem oynadı bugün. Necdet olsun, Değirmenci olsun. Tüm takım arkadaşlarım olsun, Taha olsun. Hepsinin ayağına sağlık. Hepsi yürekten oynuyorlar. Sonuna kadar kovalamaya devam edeceğiz. Şampiyonluk için bu yola çıktık. Hepimiz birlikte savaşarak, gol atarak, mücadele ederek kazanmaya devam ediyoruz. Arkası gelecek. İnşallah güzel günler bizi bekliyor olacak.
Gol kuralında da herhalde zirveye oturduk gibi geliyor bana. Tam bakmadım ama ben inmeden önce.
Galiba sonuçları bilmiyorum, kimin as- atmadığını bilmiyorum. O yüzden hani tam yorum yapamayacağım ama e, gol krallığında da inşallah e, emin adımlarla devam edeceğim yola.
Evet, sezon sonunda inşallah Çankırı ve Canberk zirvede olur. Başarılar, tebrikler ediyorum.